Zeynep Ada, ne yapıyorsun? Anneciğim sen bulaşıkları yıkayamazsın. Bugün çok bulaşıklarımız var. Ne oldu? Tam yıka anneciğim gel. Tam ellerini yıka. Tam bunu mu dökelim gel. Döktüm. Ne yapacaksın? Bulaşıkları yıkayacak mısın? Ya hani yıkıyordun?
Anne.
Anneciğim. Bak suyu da ısıtıyorum. Sıcak suyumuz yok bizim. Ancak aygazda ısıtıp öyle yıkıyoruz bulaşıklarımızı.
Anne.
Makinemiz de bozuk. Var makinemiz ama bozuk.
Anne dur dur.
Durdum annem. Hadi hemen ellerini yıka, su boşa gidiyor. Çabuk çabuk çabuk. Kapatalım o zaman, boşa gitmesin.
Anne ben.
Yıkayacaksın mı? Tamam, yıkayacağın zaman bırakalım. Susuz kalacağız anneciğim. Tertemiz yıka ellerini, bırak. Ben devam edeyim. Sen in, ben yıkayayım bulaşıklarımızı. Olur mu? Tam su da iç. İç bakalım. Ah, ne kadar tatlı değil mi? Tamam. Yıkadın mı bardağı? Bakayım. Tamam. Tamam, bardak temiz zaten anneciğim, bırak. Bırak. Dur şuradan alalım kızım. Gel bakalım. Al. Al bunu doldur. Ellerini yıka. Ellerini yıka. Al bunu doldur. Al bu bardağı doldur. Kızım hayır öyle yapma anneciğim. Ellerini kirle. Hayır koyma oraya. Al bakalım. Oh. Ben de içeyim. Oh çok şükür. Su ısındı mı acaba? Bakayım mı suya? Hemen suya bakayım. Oo çok ısınmış Zeynep Ada. Bulaşıklarımıza bakın. Tezgah dolu. Tam in aşağı. Gel ellerini sil. Sana bez getireyim. Sil ellerini. Ellerini sil kızım. Sil bana ver. Hayır, hayır anneciğim. Mutfak havlusunu yüzüne sürdüm. Ne yapıyoruz onu? Makineye atalım. Gel. Makineye at. Makineye at. Bak makine orada. At bakalım makineye. Ben de suyumuzu kapatalım. Tamam hadi sen. <laughs> Öyle mi çalışır? Ama dolmadı ki Zeynep Ada, dolsun sonra. Çamaşırları atalım. Evet anneciğim, çamaşırları atıp çalıştıralım, tamam mı? Kızıma öğretirim ben. Zeynep Ada. Evet çıktı. Yazı çıktı.
Evet. Çünkü kapı kapalı değil. Kapıyı kapat, kapağını. Kapağını kapat. Kapat kapat anneciğim. Kapat, iyice kapat. Kapat. İyice kapatsana kızım. Ha şimdi bas. Bas şimdi. Başlatma düğmesine bas. En baştakine. Yanındakine.
Anne.
Kızım bozacaksın şimdi. Tamam hadi sen git, ben de bulaşık yıkayıp geliyorum, tamam mı? Hayır hayır, oraya gitmek yok anneciğim. Kayarsın düşersin. Ben yokum orada, tamam mı? Bulaşıkları yıkayayım geliyorum, tamam mı? Sen beni bekle, içeride beni bekle, tamam mı? Ne yapacaksın orada? Ne yapacaksın banyoda? Tamam, banyoda ne yapacaksın? Göster bana, banyoda ne yapacaksın? Ellerini yıkayacaksın, yüzünü yıkayacaksın. Başka? Başka ne yapacaksın? Tamam, yüzünü yıkayacaksın. Başka? Dişlerini fırçalayacaksın. Tamam hadi o zaman gidelim. Zeynep adam. Zeynep sen ellerini yıka, dişlerini fırçala, yüzünü yıka, ben geliyorum, tamam mı? Ben de bulaşıkları yıkayayım. Suyunu biraz azaltmamız lazım. Suyun çok akıyor. Hadi görüşürüz kızım. Görüşürüz. Bana bak ama bana söyle Zeynep Ada. Buldun. Hadi tak kolunu. Ben gittim.